Bugün Büyük Birlik Partisi Tire İlçe Belediye Başkanımızı inşallah sizlerin huzurunda, basınımızın da huzurunda ilan etmek için bugün buradayız. Biz de kısmet olursa burada Büyük Birlik Partisi'nin şu an devam eden istişare toplantısı için Antalya'ya doğru devam edeceğiz arkadaşlarımızla beraber. Ben bu akşam buraya iştirak ettiğinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tire bizim için çok önemli. Gerçekten çok önemli. İzmir'in geneli de çok önemli ama Tire'ye biz ayrı bir önem veriyoruz, ayrı bir değer veriyoruz. Çünkü teşkilatımız olsun ya da olmasın, Tireli vatandaşlarımız her zaman burada Büyük Birlik Partisi'ne destek oldu, sahip çıktı. Muhsin Yazıcıoğlu'na sahip çıktı. Demin yolda gelirken gördük. İnsanların teveccühleri, ben öyle inanıyorum. Hala rahmetli şehit genel başkanımız Muhsin Yazıcıoğlu'na. Türk milleti hiçbir zaman alternatifsiz kalmadı. İşte alternatif arayanlara Büyük Birlik Partisi biz burada diyoruz ve inşallah Türkiye'nin 81 vilayetinde olduğu gibi İzmir'de de biz Büyükşehir dahil olmak üzere 30 ilçemizde belediye başkan adaylarımızla vatandaşlarımızın huzuruna çıkacağız. Kendimizi ifade etmeye çalışacağız, anlatmaya gayret edeceğiz. Biz inanıyoruz ki vatandaşlarımız da bu sefer oylarını Büyük Birlik Partisi'nden yana kullanacaklar ve Hilal Gül'ün mührünü Türkiye'nin her tarafına biz vuracağız. Buna inanıyoruz, yürekten inanıyoruz.
Genel merkezimizin ve il teşkilatımızın bu görevi şahsıma layık gördükleri için Tire İlçe Teşkilatım ve Tire halkı adına kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Bugün de hırsızlığa, yolsuzluğa ve rüşvete bulaşmış iktidara, teröristlerle el sıkışan devlete, fakirden alıp zengine veren, vatanı bölmeye, milleti ayrıştırmaya çalışan devlete baş kaldıran asi ve hainlere asla boyun eğmedik. Eğmeyeceğiz. Mağdurun ve mazlumun sağına soluna bakıp da kimse yok mu dediği anlarda hep biz varız dedik. Her türlü mağduriyet alanı içinde çare olmaya ve çözüm üretmeye çalıştık. Milletin inancının ayaklar altına alındığı, korku imparatorluğunun sinirleri daraltıp el ve ayakları bağladığı, cesaretleri kırdığı dönemlerde Büyük Birlik Partisi kadroları hep adanmışlığın gereğini yaptı, ben varım dedi.
Bugüne kadar milleti hep alternatif yok diye kandırdılar. Biz varsak siz varsınız, biz yoksak siz yoksunuz gibi hiç yakışık almayacak sözlerle milletin iradesine ipotek konuldu. Dolayısıyla bu millet en zor şartlarda kendi içinde ne yiğitler ne liderler çıkarmıştır. Çünkü bu Türk milleti dualı bir millettir. Bu Türk milleti 10 asırdan fazla süren İslam sancaktarlığını yapmıştır. Çağrımız herkesedir. Adaletten, barıştan, hürriyetten yana olan bu ülkeyi ve bu milleti seven herkese, bu halkın inancına, tarihine, kültürüne, kimliğine saygı duyan, dürüst, çalışkan, milliyetçi, maneviyatçı, demokrat olan herkesi büyük birliğe davet ediyorum. Doğup büyüdüğü kentte yaşayan insanlar geçim sıkıntısı çekiyorsa, sokaklarda güvenle dolaşamıyorsa, yollarda, Tire'mizin yollarında tozdan, çamurdan yürüyemiyorsa, belediyecilik hizmetlerinden yeterince yararlanamıyorlarsa yaşam hakkı açısından mağdur olmuş demektir. 80 bini aşan nüfusuyla Tire ilçemiz Ege bölgesinin en verimli doğal ve kültürel zenginliklerine sahip ilçelerinden biri olmasına rağmen hala gelişmişlik, şehirleşme, imar sorunları, otopark sorunu, üretilen malın pazarlanamaması, büyük çapta tesis ve resmi kurumların ilçeye kazandırılmaması gibi temel sorunlara çözüm üretmemiş durumdadır. Bu sorunların çözümü basittir. Öncelikle ilçemizde birlik sağlanmalıdır. Siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları, resmi daire amirlerini kapsayan bir Tire meclisi oluşturulmalı. Sorunlar halkın önünde bu mecliste tartışılıp sonuca bağlanmalıdır. Türkiye'deki saklı cennetlerden biri olan Tire'miz, Türkiye'de yeterince tanıtılmamakta, iç turizm gelirinden payına düşen geliri alamamaktadır. Tarım ürünleri merkezi olmamıza rağmen bu ürünleri iç ve dış pazarlara satamamaktayız.
Şimdi Büyük Birlik Partililerin, adaylarımızın bizim bir misyonumuz var. Şehit liderimizden devraldığımız. Bunu da burada sizlerle paylaşmış olayım. Rahmetli liderimizin bir sözü var. Yine son seçim çalışmasında. Diyor ki hangi partili olursanız olun, hangi partiye oy verirseniz verin. Bizim için bir siyasi partinin dışındaki bütün partiler bu memleketin zenginliği. Onu zaten siyasi partiden saymıyoruz. O ayrı bir şey. Hangi siyasi partiden olursanız olun, hangi siyasi partiye oy verirseniz verin, ama bir sokak arkada karşılaştığınız zaman birbirinize selam verebilecek muhabbet aranızda kalsın derdi şehit liderimiz. Biz de arkadaşlarımızla bir ilke kararı aldık. Onu da burada sizlerle paylaşmış olayım. Sizler de bunun takipçisi olun.
Bizim belediye başkan adaylarımız büyükşehir dahil olmak üzere asla bel altı vuruş yapmayacak. Hiçbir şekilde. Sadece seçimler boyunca kendi yapacakları çalışmaları anlatacaklar. Tabii ki görmüş olduğumuz yanlışlıkları, eksiklikleri sizlerle paylaşacağız. Ama bu hiçbir zaman diğerlerinin yaptığı gibi olmayacak.